Tıpkı Arjantin ve Arjantin gibi enflasyonu yüksek ülkelerde yaşanan paralel kur şimdi Türkiye'de de var. Birkaç kur borsası var, öyle söyleyeyim. Şimdi Merkez Bankası resmi diyor ki 1 dolar eşittir 19 küsür TL eşittir 21 küsür euro. Neyse. Şimdi kapalı çarşı başka bir fiyatlandırma yapıyor. 21, 20. Banka başka bir fiyattan alım satım yapıyor. Bu oranlar ve bu makas gittikçe açılıyor. Neyin nesidir bu? Yani bir bakalım niye böyle oluyor acaba? Ve ne yapılmalı? Dövizde son durum. Seçim öncesi son iş gününde bankalar dövizde alış ve satış kuru farkını %10'un üzerine çıkarmış durumda. Bakınız özel banka alış 19.56, satış 22. 1 dolardan bahsediyoruz. Fark %13.5. Kamu bankası alış 19.56, satış 21.38. Fark %9.1. Kapalı çarşı. Kapalı çarşı tam çok farklı bir kur işliyor orada. Kapalı çarşı alış 21.75, satış 21.85. Şu anda %0,4'lük bir şey var, fark var. Seçim öncesi dövizde tarihi bir makasa dönüşmüş durumda. Bu yani gerçekten de bakın kapalı çarşı bildiğiniz kuru sabitlemiş kendince. 21.75 alış, 21.85 satış. Bakınız özel bankalarda alış ve satış farklarına bir bakıyoruz şimdi. Örneğin alış ve satışlara bakalım. Bu 21.23, 24.15, fark 13.7. Kamu bankaları alış satış 21.18, 24.14, 13.9. Kapalı çarşı 23.60, 23.70, fark %0.4. Şimdi bir önceki volde de bakınız görüyoruz. Bunlar sürekli değişkenlik gösteriyor. Bu bir süre öncesinindi. Sonra birdenbire böyle oluverdi. Sonra bakın geliyoruz. Şimdi de böyle oluverdi bir anda. Örneğin özel bankalarda 1256 TL ile 1420 TL'lik bir alış satış farkı. Ne bu? Altın. Fark %13. Kamu bankası alış satış 1260 alış, 1416 satış, fark %12.3. Kapalı çarşıda durum çok daha farklı. 1267 alış ve 1267 satış, arada da %0,01'lik fark var. Şimdi bakınız seçim sürecinden önceki dövizde tarihi bir makas. İşte buradaki son durum böyleydi. Bir anda bankalarda durum bu noktaya geldi ve bankalardaki altınların alış satışları bu noktada ve kapalı çarşıdaki piyasadaki fiyatlandırmada böyle. Banka ve kapalı çarşı arasındaki fiyat farkının sebebi bankalardaki fiyatı Merkez Bankası kapalı çarşıda da müşterinin talebi belirliyor. Şimdi Bu dediğim gibi enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde görülen bir durumdur bu. Mesela Arjantin'de de bu var. Farklı farklı ülkelerde, yani yüksek enflasyondaki ilk 5 ülke, ilk 6 ülkede, 10 ülkede şu manzaralar yaşanıyor. Bir anda resmi döviz kurlarının yanında bir de paralel bir döviz kuru oluşuyor. Piyasa kendi fiyatlandırmasını kendisi yapıyor. Piyasa diyor ki müşterinin talebine göre ben diyor doları fiyatlandırırım. Müşteri çok talep etmişse bana göre fiyat yükselir diyor. Merkez Bankası diyor ki bir dakika ya, ben diyor, resmi bir kurumum. Benim belirlediğim marj bu. Ve bankalarda Merkez Bankası'nın marjına göre bir de müşterinin talebine göre o da fiyatlandırıyor. Burada görüyorsunuz işte fiyat farklarını anlattık. Ne olacak şimdi? İki farklı kur karşımıza çıkıyor. Yani paralel kur dediğimiz hadise.